Counter Strike'daki bazı grafitilerin hikayeleri. 3 numara Yanan Olofmeister. 2014'te Dignitas'la Fnatic'in karşı karşıya olduğu maçta 29. roundda kurulan bombaya molotof atıldı ve Olofmeister molotofun içindeyken bombayı çözmeyi başardı. Dolayısıyla roundu takımına kazandırdı. 2 numara Coldzera'nın uçan AWP'si. 2016'daki MLG Major'da Luminosity ile Liquid'in karşı karşıya olduğu maçta Luminosity kaybetmek üzereyken Counter Strike tarihine geçecek efsane bir an yaşandı. Coldzera en iyi AWP vuruşlarından birini yaparak hem takımının moralini düzeltip Liquid'i 2-0 yenmelerini sağladı hem de Navi'ye karşı oyun kazanıp Major şampiyonu oldular. 1 numara Simple'ın AWP vuruşu. 2016'da Simple 1 ve 2 kalmış durumdayken karşısındaki iki oyuncu da B site'daydı. Heaven'a çıkıp aşağı atlayıp uçarak AWP ile ilk killini aldı. Arkasından ikinci AWP vuruşunu yapıp hiç scope açmadan clutch atarak takımına roundu kazandırdı.